Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Öyle o. Tamamdır. Of! Ne yapar bu orada? Buradan vurur muyum lan o çocuğu? Ne dersiniz? Güm! Sen önce bir arkadaşını kaldır diyor. Bak kafasını görüyor. Bak bak iyi izle. Bak iyi izleyin. Bak bak hop. Kendine iyi bak Ninja. Bir daha öyle yukarılarda dolan. Tam kafaya attık mı direkt. Shot zamanı. Lucky shot zamanı. Lucky yedi yedi. Of! Of! Hop. Gülümsedin. Gülümsedin, güzel gülümsedin. Ha, şöyle ya. Aha bak. Of. Muhammedcik sekerek Leylicik oldu. Güm. Bunlar psikopat ya. Benzinim bitti lan adamın. Oo man.
Kurşun yedin ey.
Bir dakika. Güm in aşağı sen. Tamam mı? Sen bin, sen de in aşağı. Lan oğlum. Hop. Oo, güzel gülümsedi. Kardeşim tut oğlum bunu da. Yes anne.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.